Ankara'nın uzun süredir konuştuğu konu, Türkiye'nin gündemindeki konu, Merkez Bankası'nda neler oluyor? Hafize Gaye Erkan, Merkez Bankası Başkanı ve sonra babasıyla ilgili iddialar. Cumhurbaşkanı Erdoğan isim vermedi, açık açık isim vermedi ama şunu söyledi: akla ziyan dedikodular, fitne tüccarlarını umursamıyoruz diyerek aslında Hafize Gaye Erkan'a destek çıktı.
Amerika'da yapamadıklarını burada yapıyorlar. Özel odalar ayrılmış, memurlar onların çocuklarına bakıyor.
Merkez Bankası rezervlerimiz yüz kırk beş buçuk milyar dolarla rekor mu kırdı? Bunlar hemen harekete geçiyor. Akla ziyan dedikodularla ekonomide bin bir güçlükle temin ettiğimiz güven ve istikrar iklimini bozacak kampanyalar başlatıyorlar.
Merkez Bankası Başkanı ve ailesiyle ilgili iddialarla ilgili günler sonra konuştu Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne yapılan resmi başvuru için dedikodu dedi. O dedikoduların getirdiği tartışmaların gölgesinde Merkez Bankası bugün faiz kararını açıklayacak.
Cumhurbaşkanı'nın açıklaması da bu yaşananların gerçek olmadığına ilişkin bir açıklama değil.
Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, İran Cumhurbaşkanı Reisi için resmi karşılama töreninde Beştepe'de protokoldeydi. Babasının Merkez Bankası'nda makam odası olduğu, teftiş yaptığı, bir çalışanı işten attırdığı yönündeki CİMER'e yapılan şikayetle ortaya çıkan iddialarla ilgili asılsız açıklaması yapmıştı ama bir ay kaldığı Amerika'dan dönüşte henüz konuşmadı.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi iç çekişmelerinin, vesayet savaşının Merkez Bankası'nda yürütülüyor olması bu kurumu yıpratmaktadır.
Dedikodular üzerinden bir bardak suda fırtına koparmaya çalışan fitne tüccarlarını umursamıyoruz.
Günlerdir Türkiye'nin konuştuğu Merkez Bankası Başkanı ve ailesiyle ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan sessizliğini bozdu. Ekonomideki güven ve istikrar ortamını bozma amaçlı kampanya dedi.
Merkez Bankası Başkanı'na sahip çıkardı. Ama öyle yapmadı. Konu o kadar gündemde ki bunu görmezden de gelemedi. Böyle üstünkörü işte bizim rezervlerimiz arttığı için bizi itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar gibi bir açıklamayla konuyu geçiştiriyor gibi görünüyor.
Gözler bugün iki bin yirmi dört yılının ilk faiz kararı için Merkez Bankası'nda olacak. Beklenti politika faizinin iki yüz elli baz puan arttırılarak yüzde kırk beşe çıkarılması yönünde.